Bugün 19 Mayıs 2023 ve günlerden Cuma. Videoya başlamadan önce hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Bugün BİM'e Polosmart'ın FS55 kulaklığı, bir tane hoparlörü, bir tane de akıllı bilekliği gelmiş ve ben gittim bunların incelemesini yapmak için hepsini aldım. Yetiştirebilirsem kısa bir sürede videolarını yayınlamayı düşünüyorum. Merhabalar, ben Taha, Bay Taha kanalındasın. Bugün inceleyeceğim ürün Polosmart markasının FS55 Bluetooth kulaklık modeli. Ürün şu anda BİM'de 189 liradan satılıyor. Gördüğüm kadarıyla geçen günlerde incelediğim Polosmart'ın FS62 modeli vardı, şu kulaklık. Onun kutusuyla bu kutunun uzaktan yakından alakası yok. FS62'nin kutusu çok klastı. O videoyu da izlemek istersen sağ üstteki kartlara bırakıyorum. Evet, FS55'in kutusunu hızlıca inceleyerek başlayalım. Ön tarafında marka model ürün görseli, yan tarafında bazı özelliklerine yer verilmiş. Ergonomik kulaklık, Pure Bass, kablosuz bağlantı. Pure Bass dediği de böyle temiz, kılçıksız bir bas verdiğini iddia ediyor. Birazdan göreceğiz. Kutunun öbür yanında diğer bazı özellikleri: çağrı cevaplama, reddetme, müzik kontrol, yüksek bas. Her iki tarafında da bası vurgulamışlar. Ben de basını merak ettim şimdi. Kutunun arkasında ise bazı teknik özelliklerine yer verilmiş. Videonun ilerleyen dakikalarında bu özelliklerinden de teker teker bahsedeceğim. O zaman hazırsan kutuyu açıyorum. Kutunun içinden direkt bu şekilde fırladı. Yine alışık olmadığım bir dizilim tarzı. Kutuda gördüğün gibi başka bir şey yok. Kutudan çıkanlar bir adet şarj ara kablosu ve Type-C. Bak gördün mü, ucuz bir kulaklık ama içine 1 metrelik Type-C ara kablo koymuşlar. Çok iyi.
Çok iyi.
Ya bunlar önemli değilmiş gibi görünüyor da bence gerçekten çok önemli. Evet, kulaklık ilk artısını Type-C olmasıyla ve içinden 1 metrelik Type-C ara kablo çıkmasıyla aldı. İki tanesi küçük, iki tanesi büyük, 4 tane yedek silikonumuz var. Şimdi asıl anlam veremediğim kutuya geçiyorum. Şu kutuyu bir çıkaralım. Bu nasıl bir kutu? Yani bu kutu değil. Kutu olması için dört tarafının kapalı olması lazım. Bu bir şarj istasyonu gibi. Ya şimdi şu kutunun üzerinde burada görünüyor. Ben orayı çukur değildir diye hayal ettim ya. Yani parlak siyah bir şey kullanmışlardır orada ve üstü kapalıdır diye düşündüm. Ama öyle değil. Ya buna mesela kulaklıkları taktığımızda o kulaklıklar düşmeyecek mi? Bunu çantanda, cebinde falan nasıl taşımayı düşünüyorsun acaba? Neyse, bunlara şimdi birazdan bakacağım. Kulaklığın kutusunu şöyle bir kenara koyuyorum ve kulaklıkların kendisi var. Onları da çıkarıyorum. Evet, kulaklıkları da çıkardım. Kulaklıkların da tasarımı öyle çok standart bir tasarım değil. Yani şu klasik kulaklıklara biraz benziyor ama yakından baktığın zaman çok da alakası yok. Şöyle iç yarısı mat siyah, dış yarısı da parlak siyah olarak tasarlanmış. Şurasında yuvarlak gri bir alan var. Üst tarafında bir delik var. Burası da LED'dir diye düşünüyorum. Ama birazdan onu da göreceğiz. Şarj girişleri şurada. L ve R harflerini de buraya yazmışlar. Oldukça küçük bir kulaklık. Yani bayağı fark edilebilecek seviyede bir küçüklüğü var. Kutunun içerisinden bir de her zamanki gibi bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu da biliyorsun okuyacağımız bir şey değil. At. Bu sefer de ürün kutusuyla olmasa da ürünün kendi tasarımıyla bayağı dikkatimi çekti Polosmart. Tamam, o zaman bu merakımı gidermek için kulaklıkları kutu demeyeceğim, bu şarj istasyonuna yerleştiriyorum.
Yerleştirdim. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yani bir seviyeye kadar düşmüyor. Birazcık zorlayınca düşüyor tabii. Ne oluyor şimdi ben anlamadım. LED met bir şey yanmadı. Bu şarj oluyor mu? Şurada bir düğme vardı, ona basalım. Bir daha basalım. Belki kutuda şarj yoktur. Ben şunları bir şarja takıp geliyorum.
A few moments later.
Evet, kulaklığın kutusunu ve kulaklıkları yaklaşık bir saat kadar şarj ettim. Kulaklıklar şarj olurken böyle sabit bir şekilde beyaz ledleri yanıyor. Aynı zamanda kutuda da şu Type-C girişinin yanındaki beyaz led yanıyor. Kulaklıklar tamamen şarj olduğunda bu bahsettiğim 3 beyaz led de sönüyor. Kutuyu şarja taktığında da aynı beyaz ledden bir tane de Type-C girişinin solunda var. Kutu şarj olurken solundaki beyaz led yanıp sönüyor. Tamamen şarj olduğunda ise sabit bir şekilde beyaz yanıyor. Ama ben hala şey konusunu aşamadım. Yani bunun nasıl kapağı olmaz? Hadi kapak koymadın ve içine koyduğun mıknatısla bunların düşmeme garantisini veriyorsun diyelim. O zaman bir nebze de olsa kabul edilebilir. Ama şu anda bunun kabul edilebilir bir yanı yok. Çünkü mıknatısları da böyle çok sağlam çekmiyor. Gördüğün gibi bir darbede çıkartabiliyorsun. Yani sen bu kulaklıkları mesela cebine koyarsan cebinde çıkmama olasılığı yok. Veya attın çantana diyelim, o şekilde şarj edemezsin. Kulaklıkların şarj olma işlemini kesmek için bu tarafa konumlandırılan tuşa iki defa basman yeterli. Tekrar şarj olmalarını sağlamak içinse düğmeye bir kez daha basman yeterli. Oğlum kutuda kapak yok ya. Yani bunu böyle dışarıda kullanmak için değil de mesela bilgisayar başında çalışıyorsun sürekli. Bilgisayarın yanına koyacaksın. Kutunun yeri sabit olacak. Çalışmaya başlayacağın zaman kulaklıkları çıkartıp kullanacaksın. Sonra işin bittiğinde kulaklıkları tekrar yerine koyacaksın. Yani kutunun kapağı olmayınca benim aklıma başka bir kullanım senaryosu gelmiyor. Kutunun bu yüzünde bahsettim zaten. Ortasında bir düğme var. Üstünde de Polosmart yazıyor. Onun sağında ve solunda beyaz ledler konumlandırılmış. İç tarafı parlak siyah olarak tasarlanmış ve dışı tamamen mat siyah gördüğün gibi. Altında da diğer bütün Polosmart ürünlerinde olduğu gibi bir seri numarası var. Tamam, kulaklıkları kutudan çıkarıyorum o zaman. Yani galiba kulaklıkları kutudan çıkarır çıkarmaz bunlar birbiriyle eşleşiyor. Şu anda sadece soldakinin ledi yanıyor. Kulaklık bu şekildeyken telefonu getiriyorum. Cihazları ara diyorum. FS55 olarak hızlı bir şekilde gördü. Ona tıklıyorum. Ve telefonla kulaklığın eşleştirmesi tamamlandı. Gördüğün gibi bu kadar kolay. Kulaklıklarla telefonu eşleştirdikten sonra üstündeki ledler söndü. Kulaklığın kontrolleri dokunmatik ve dokunman gereken alanda belirtmişler zaten. Şu yuvarlak olarak belirtilen yere dokunursan kontrolleri gerçekleştirebilirsin. Neredeyse diğer bütün kulaklıklarda olduğu gibi sağ veya sol fark etmez, bir kere dokununca play pause işlevi görüyor. Sol kulaklığa iki kere dokununca sonraki şarkıya, sağ kulaklığa iki kere dokununca da önceki şarkıya geçiyor. Yani ben de bazen bu şekilde oluyor, bazen de sağla sol yer değiştiriyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Kulaklıkları kutudan çıkarma sırasına göre olabilir, emin değilim. Sola 3 kere dokununca kulaklığın sesini açıyor. Sağa 3 kere dokununca da kulaklığın sesini kısıyor. Ses maksimuma geldiğinde de bir daha açmak istersen sana bu uyarı sinyali gönderiyor. Ama bu ses açma kısmı olaylarının telefonda bir karşılığı yok, bilgin olsun. Yani sadece kulaklığın içindeki mekanizmanın sesi açılıp kısılıyor. Bu kutunun niye kapağı yok ya? Yani bu tasarım olarak sadece bana mı mantıksız geliyor? Bunun mantıklı bir açıklaması varsa ve sen de biliyorsan lütfen yorumlarda belirt. Evet, şimdi gelelim asıl önemli olan noktaya, kulaklıkların ses performansına. Ses yüksekliği olarak ortalamalarda ne çok yüksek bir volümü var ne de çok düşük. Ses kalitesine gelirsem midler yani vokalin olduğu frekanslar oldukça tatmin edici. Vokaller müziğin önünde çok güzel tınıyor. Tiz frekanslar da tertemiz geliyor ama bir tık fazla. Belki 1-2 desibel kırpılabilirdi. Gelelim kutuda da belirtildiği üzere pure basa ve yüksek basa. Kulaklıkta herhangi bir bas patlaması çatlaması duyamadım. Çünkü maalesef yeterli bir seviyede bas duyamadım. Bas yok diyemem ama biraz daha yüksek olmasını beklerdim.
Bak beni yanlış anlama, kulaklıkta bas var ama olması gerekenden biraz düşük gibi geldi bana. Şöyle genel olarak ses performansını değerlendirecek olursam tizler biraz fazla yüksek ve baslar biraz fazla kısık. Şu FS62 kulaklıklarda basları abartmışlardı, bunda da tizleri abartmışlar. Buradan Polosmart'a sesleniyorum, abartmayın abicim. Bunda bası yüksek verdim, bunda da tizi yüksek verdin diye bunlar birbirini dengelemiyor. Bu kutunun niye kapağı yok ya? Kulaklığın pasif gürültü engelleyicisi diğer silikonlu kulaklıklardan bir tık daha düşük. Belki onu da kulaklığın silikonunu değiştirerek ayarlayabilirdim ama hiç uğraşmak istemedim. Çünkü arada öyle çok uçurum kadar bir fark yok. Kulaklık AAC ve SBC kodeklerini destekliyor. Bluetooth'un ileri sürümlerinden 5.0 sürümü kullanılmış. Ama belki bin defa söylediğim gibi Bluetooth'un sürümü çekim mesafesini değiştirmiyor. Bu kulaklıkta da diğer neredeyse bütün Bluetooth cihazlarda olduğu gibi çekim mesafesi yaklaşık 10 metre. Kulaklık tasarım olarak gerçekten çok küçük. FS62'nin kulaklığına da küçük demiştim ama galiba ondan bile küçük bunlar. Yani çok da küçük değilmiş sanki. Hemen hemen aynı diyebiliriz. Ama bu küçük kulaklıkların içine 30 mAh'lik batarya yerleştirmişler. Kulaklık kutusunun içinde ise, ya buna da kutu deyip duruyorum da kutu değil arkadaşım bu. Bu şarj istasyonu. Kutu demem için bunun kapağı olması lazım, tamam mı? Bu şarj ünitesinin içine de 300 mAh'lik batarya yerleştirmişler. Müziğin sesini sonuna kadar açarak kulaklıklarla bir kullanım süresi testi gerçekleştireceğim. Onun sonuçlarını da böyle ekranın ortasına kocaman yazarım. Bluetooth kulaklıklarda bir diğer önemli husus da mikrofon. Yani sonuçta sen bu kulaklığı telefona bağlıyorsun. Müziğini dinlerken ya da filmini izlerken biri arayabilir. Bakalım bu kulaklığın mikrofonu ne kadar iş görüyor. O zaman hadi iç mekanda ve dışarıda yaptığım mikrofon testinin sonuçlarına.
Polosmart FS55 kulaklıkların mikrofon testinden merhaba. Kulaklıklar şu anda kulağımda ve sessiz bir odanın içerisindeyim. Mikrofon testinden de yeniden 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum ve dışarı çıkıyorum. Evet, şu anda FS55 kulaklıklarla dışarıda telefon görüşmesi yapıyorum. Trafik olan bir yolun hemen kenarındayım ve yolun kenarından arabalar da geçiyor. Orta seviyelerde de bir rüzgar var. Yani sen de bu kulaklıklarla dışarıda telefon görüşmesi yaparken sesin karşı tarafa aşağı yukarı böyle gidecek.
Evet, kulaklığın mikrofon performansı da böyleydi. Artık vereceğin 189 liraya değer mi değmez mi onun hesabını kitabını sen yap. Bu kutunun niye kapağı yok ya? Kulaklığın hızlıca ses gecikmesinden de bahsedeyim. Yani öyle bariz bir ses gecikmesi yok. YouTube'dan video izlerken ya da Netflix'ten film izlerken sesle görüntü arasında öyle bariz bir senkron bozukluğu hissetmedim. Ama bu bir Bluetooth kulaklık en nihayetinde. Yani ufak bir gecikme var. PUBG gibi oyunları oynarken bu gecikme biraz daha rahatsız edebilir seni. Evet, BİM'den 189 liraya aldığım Polosmart FS55 Bluetooth kulaklık modellerini senin için ayrıntılı bir şekilde incelemeye çalıştım. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere, ben kaçar. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna.